Dördüncü şart. Peygamberlere inanmak ve rusulihi. Allahü Teala'nın peygamberlerine inandım demektir. Peygamberler Allahü Teala'nın beğendiği yola kavuşturmak, doğru yolu göstermek için seçilmişlerdir. Bütün peygamberler hep aynı imanı söylemiştir. Peygamberlerde aleyhisselam yedi sıfat bulunduğuna inanmak lazımdır. Bir, İsmet, günah işlememek. Peygamberler herhangi bir dinde haram olmuş ve olacak küçük ve büyük hiçbir günah işlemezler. iki. Emanet. Peygamberler her bakımdan güvenilir kimselerdir. Asla emanete hıyanet yapmazlar. üç. Sıdk. Peygamberler sözlerinde, işlerinde ve her türlü davranışlarında doğru ve dürüst insanlardır. Asla yalan söylemezler. dört. Fetanet. Peygamberler çok akıllı ve çok anlayışlı kimselerdir. Körlük, sağırlık gibi kusurları bulunan kimselerden ve kadınlardan peygamber gelmemiştir. beş. Tebliğ. Peygamberler insanlara bildirip açıkladıklarının hepsini Allahü Teala'dan gelen vahiy ile öğrenmişlerdir. Bildirdikleri emir ve yasakların hiçbiri kendi düşünceleri değildir. Emrolunan şeylerin hepsini bildirmişlerdir. altı. Adalet. Peygamberler hiç zulm ve haksızlık yapmazlar. Kimsenin hatırı için adaletten ayrılmazlar. yedi. Emnül azl. Peygamberlikten atılmazlar. Dünyada ve ahirette hep peygamberdirler. Yeni din ve ahkâm getiren peygamberlere resul denir. Yeni bir din getirmeyip insanları önceki dine davet eden peygamberlere nebi denir. Peygamberlere iman etmek aralarında hiçbir fark görmeyerek hepsinin Allahü Teala tarafından seçilmiş, sadık, doğru sözlü olduklarına inanmak demektir. Onlardan birine inanmayan kimse hiçbirine inanmamış olur. Peygamberlik çalışmakla, çok ibadet yapmakla, açlık ve sıkıntı çekmekle ele geçmez. Yalnız Allahü Teala'nın ihsanı seçmesiyle olur. Sayıları belli değildir. yüz yirmi dört binden çok oldukları meşhurdur. Bunlardan üç yüz on üç veya üç yüz on beş adedi resuldür. İçlerinden altısı daha yüksektir. Bunlara ülül azm peygamberler denir. Bunlar Adem, Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed Mustafa aleyhisselam'dır.
Peygamberlerin otuz üçünün isimleri meşhurdur. Bunlar Adem, İdris, Şit, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Hıdır, Yuşa bin Nun, İlyas, Elyasa, Zülkifl, Şem'un, İşmoil, Yunus bin Meta, Davud, Süleyman, Lokman, Zekeriya, Yahya, Üzeyir, İsa bin Meryem, Zülkarneyn ve Muhammed aleyhi ve aleyhimüssalatu vesselam'dır. Bunlardan yalnız yirmi sekizinin ismi Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Zülkarneyn, Lokman, Üzeyir ve Hıdır'ın peygamber olup olmadıklarında ihtilaf vardır. Muhammed Masum Hazretleri ikinci cilt otuz altıncı mektupta Hıdır aleyhisselam'ın peygamber olduğunu bildiren haberin kuvvetli olduğunu yazmaktadır. yüz seksen ikinci mektupta Hıdır aleyhisselam'ın insan şeklinde görünmesi ve bazı işleri yapması onun hayatta olduğunu göstermez. Allahü Teala onun ve birçok peygamberlerin ve velilerin ruhlarının insan şeklinde görünmesine izin vermiştir. Onları görmek hayatta olduklarını göstermez demektedir. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın resulüdür. Habibidir. Peygamberlerin en üstünü ve sonuncusudur. Babası Abdullah'tır. Miladın beş yüz yetmiş bir senesi Nisan ayının yirmisine rastlayan Rebiul Evvel ayının on ikinci pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'de tevellüt etti. Babası daha önce ölmüş idi. Altı yaşındayken annesi, sekiz yaşındayken dedesi öldü. Sonra amcası Ebu Talib'in yanında büyüdü. Yirmi beş yaşındayken Hadice Kübra ile evlendi. Bundan dört kızı, iki oğlu oldu. İlk oğlunun adı Kasım idi. Bundan dolayı kendisine Ebul Kasım da denir. Kırk yaşındayken bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu bildirildi. Üç sene sonra herkesi imana çağırmaya başladı. Elli iki yaşındayken bir gece Mekke'den Kudüs'e ve oradan göklere götürülüp getirildi. Bu yolculuğuna Miraç denir. Miraç'ta cennetleri, cehennemleri ve Allahü Teala'yı gördü. Beş vakit namaz bu gece farz oldu.
Tarihçilere göre miladın altı yüz yirmi iki senesinde Allahü Teala'nın emriyle Mekke'den Medine'ye gitti. Bu yolculuğuna hicret denir. Medine şehrinin Kuba köyüne geldiği Rebiülevvel ayının sekizinci pazartesi gününe tesadüf eden Efrenci Eylül ayının yirminci günü Müslümanların hicri, şemsi tarih başlangıcı oldu. Müslümanların hicri kameri seneleri de o senenin Muharrem ayından başlar ve gökteki ayın dünya etrafında on iki defa dönmesi bir kameri sene olur. Hicri on bir, miladi altı yüz otuz iki senesinde Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi günü öğleden evvel vefat etti. Salıyı çarşambaya bağlayan gece, çarşamba gecesi yarısı vefat etmiş olduğu odaya defnedildi. Vefatında kameri altmış üç, şemsi seneye göre altmış bir yaşındaydı. Muhammed aleyhisselam beyaz idi. Bütün insanların en güzeliydi. Güzelliğini herkese belli etmezdi. Onun güzelliğini bir kere gören, hatta rüyada gören kimsenin ömrü lezzet ve neşe ile geçmektedir. O her zamanda dünyanın her yerinde olan ve gelecek olan her insandan her bakımdan üstündür. Aklı, fikri, güzel huyları, bütün organlarının kuvveti her insandan ziyadeydi. Çocuk iken iki kere ticaret edenlerle Şam tarafına gitti ve Busra denilen yerden geri döndüler. Başka hiçbir zaman hiçbir yere gitmedi. Ümmi idi. Yani hiç mektebe gitmedi. Kimseden ders almadı. Fakat her şeyi biliyordu. Yani her neyi düşünse, her neyi bilmek istese Allahü Teala ona bildiriyordu. Cebrail aleyhisselam adındaki melek gelip ona her istediğini söylüyordu. Mübarek kalbi güneş gibi nur saçıyordu. Onun saçtığı ilm, marifet nurları radyo dalgaları gibi yerlere, göklere, her yere saçılıyordu. Şimdi kabrinden de yaymaktadır. Yayma kuvveti her an artmaktadır. Elektromanyetik dalgaları almak için radyo alıcısı lazım olduğu gibi onun nurlarını almak için de ona inanan ve seven ve gösterdiği yolda giderek temizlenen kalp lazımdır. Böyle kalbi olan insan bu nurları alır ve bu da etrafa neşreder, yayar. Böyle büyük insanlara veli denir.
Bu veliyi tanıyan, inanan ve seven kimse bunun karşısında edeple oturur veya uzakta onu edeple, sevgiyle düşünürse bu kimsenin de kalbi nur, feyz almaya, temizlenmeye, olgunlaşmaya başlar. Allahü Teala bedenimizi, maddemizi yetiştirmek için güneş enerjisini sebep kıldığı gibi ruhlarımızı, kalplerimizi olgunlaştırmak, insanlıkta yükseltmek için de Muhammed aleyhisselam'ın kalbini oradan fışkıran nurları sebep kılmıştır. İnsanı besleyen, yapısını ve enerjisini sağlayan bütün besi maddeleri güneş enerjisi özümlemeyle hasıl oldukları gibi kalbe, ruha gıda olan evliyanın sohbetleri, sözleri ve yazıları da hep Resulullah'ın mübarek kalbinden fışkıran nurlarla hasıl olmuştur. Allahü Teala Cebrail aleyhisselam adındaki bir melekle Muhammed aleyhisselama Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. İnsanlara dünyada ve ahirette lüzumlu, faydalı olan şeyleri emretti. Zararlı olanları yasak etti. Bu emirlerin ve yasakların hepsine İslam dini veya İslamiyet ve ahkâm-ı ilahiye denir. Muhammed aleyhisselam'ın her sözü doğrudur, kıymetlidir, faydalıdır. Böyle olduğuna inanan kimseye mümin ve Müslüman denir. Muhammed aleyhisselam'ın sözlerinden birine inanmayan, beğenmeyen kimseye kâfir denir. Allahü Teala mümin olanı sever. Bunu cehennemde sonsuz olarak bırakmaz. Ya cehenneme hiç sokmaz yahut kabahati için soksa da sonra cehennemden çıkarır. Kâfir olan kimse cennete giremez. Doğru cehenneme girer ve oradan hiç çıkmaz. Ona inanmak, Resulullah'ı sevmek bütün saadetlerin, rahatlıkların, iyiliklerin başıdır. Onun peygamber olduğuna inanmamaksa bütün felaketlerin, sıkıntıların, kötülüklerin başıdır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ilmi, irfanı, fehmi, yakîni, aklı, zekâsı, cömertliği, tevazuu, hilmi, şefkati, sabrı, gayreti, hamiyeti, sadakati, emaneti, şecaati, heybeti, yiğitliği, belagati, fesahati, fetaneti, melaheti, güzelliği, sevimliliği, veraı, iffeti, keremi, insafı, hayası, zühdü, takvası bütün peygamberlerden daha çoktu. Dostundan ve düşmanından gördüğü zararları affederdi. Hiçbirine karşılık vermezdi.
Uhud gazasında kâfirler mübarek yanağını kanatıp dişlerini kırdıkları zaman bunu yapanlar için Ya Rabbi, bunları affet, cahilliklerine bağışla diye dua buyurmuştur. Muhammed aleyhisselam'ın güzel huyları pek çoktur. Her Müslümanın bunları öğrenmesi ve bunlar gibi ahlaklanması lazımdır. Böylece dünyada ve ahirette felaketlerden, sıkıntılardan kurtulmak ve o iki cihan efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine kavuşmak nasip olur. Çünkü hadisi şerifte Allahü Teala'nın ahlakıyla huylanınız buyurulmuştur. Eshab-ı kiram. Peygamber Efendimizin mübarek yüzünü görmekle, tatlı sözlerini işitmekle şereflenen Müslümanlara eshab-ı kiram denir. Peygamberlerden sonra gelmiş ve gelecek bütün insanların en hayırlısı, en üstünü Ebu Bekr Sıddık'tır. Radiyallahu anh. İlk halife budur. Bundan sonra insanların en üstünü Faruk-u Azam, ikinci halife Ömer bin Hattab, sonra en üstünü ve Resulullah'ın üçüncü halifesi iman, haya ve irfan kaynağı Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh. Bundan sonra insanların en hayırlısı dördüncü halife, şaşılacak üstünlükler sahibi Allahü Teala'nın arslanı Ali bin Ebi Talip'tir. Radiyallahu anh. Hadis-i şeriflerden anlaşıldığına göre Hazreti Fatıma, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Meryem, Hazreti Asiye dünya kadınlarının en üstünüdürler. Hadis-i şerifte Fatıma cennet hatunlarının üstünüdür. Hasan ve Hüseyin de cennet gençlerinin yüksekleridir buyuruldu. Bunlardan sonra eshab-ı kiramın en üstünleri aşere-i mübeşşeredir. Cennetle müjdelenmiş on kişidir. Bunlar Hazreti Ebubekr Sıddık, Ömerül Faruk, Osman bin Affan, Ali bin Ebu Talib, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Talha, Zübeyr bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd, Abdurrahman bin Avf Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. Sonra Bedir muharebesinde, sonra Uhud'da, sonra da Biatür Rıdvan'da bulunanlardır.
Resulullah'ın yolunda canlarını, mallarını feda eden, ona yardım eden eshab-ı kiramın hepsinin isimlerini saygı ve sevgi ile söylemekliğimiz bize vaciptir. Onların büyüklüğüne yakışmayan sözler söylememiz asla caiz değildir. İsimlerini saygısızca söylemek dalalettir, sapıklıktır. Resulullah'ı seven kimsenin onun eshabının hepsini de sevmesi lazımdır. Çünkü bir hadisi şerifte buyurdu ki: Eshabımı seven beni sevdiği için sever. Onları sevmeyen kimse beni sevmemiş olur. Onları inciten beni incitir. Beni inciten de Allahü Teala'yı incitmiş olur. Allahü Teala'yı inciten kimse elbette azap görecektir. Başka bir hadisi şerifte Allahü Teala benim ümmetimden bir kuluna iyilik yapmak isterse onun kalbine eshabımın sevgisini yerleştirir. Onların hepsini canı gibi sever buyurdu. Peygamberimiz vefat ettiği gün Medine şehrinde otuz üç bin sahabi vardı. Sahabilerin hepsi yüz yirmi dört binden fazlaydı. Dört mezhep imamı ve diğer alimler. İtikat bilgilerinde doğru olan tek yol vardır. Bu da ehli sünnet vel cemaat mezhebidir. Yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara doğru yolu gösteren ve Muhammed aleyhisselam'ın yolunu değişmeden, bozulmadan öğrenmemize sebep olan dört büyük zattır. Bunlardan birincisi İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit'tir. İslam alimlerinin en büyüklerindendir. Ehli sünnetin reisidir. İkincisi İmam-ı Malik bin Enes. Üçüncüsü İmam-ı Muhammed bin İdris Şafii. Dördüncüsü İmam-ı Ahmed bin Hanbel'dir. Rahmetullahi aleyhim ecmaîn. Bugün bu dört imamdan birine uymayan bir kimse büyük tehlikededir. Doğru yoldan sapmıştır. Biz bu kitabımızda Hanefi mezhebine göre namazla ilgili meseleleri o mezhebin büyük alimlerinin kitaplarından alıp sadeleştirerek bildirdik. Bu dört imamın talebesinden ikisi iman bilgilerinde çok yükseldi.
Böylece itikatta mezhep iki oldu. Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uygun iman bu ikisinin bildirdiği imandır. Fırkayı naciye olan ehli sünnetin iman bilgilerini yeryüzüne yayan bu ikisidir. Birisi Ebu Mansur Maturidi, ikincisi Ebu'l Hasan Ali Eş'ari'dir. Bu iki imam aynı imanı bildirmişlerdir. Aralarında olan birkaç fark mühim değildir. Hakikatte aynıdır. İslam alimleri Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde övülmektedir. Bir ayet-i kerimede mealen hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurulmuştur. Başka bir ayet-i kerimede mealen ey Müslümanlar, bilmediklerinizi bilenlerden sorunuz buyuruldu. Hadis-i şeriflerde geldi ki Allahü Teala ve melekler ve her canlı insanlara iyilik öğreten Müslümanlara dua ederler. Kıyamet günü önce peygamberler, sonra alimler, sonra şehitler şefaat edeceklerdir. Ey insanlar, biliniz ki ilm alimden işiterek öğrenilir. İlm öğreniniz. İlm öğrenmek ibadettir. İlm öğretene ve öğrenene cihat sevabı vardır. İlm öğretmek sadaka vermek gibidir. Alimden ilim öğrenmek teheccüd namazı kılmak gibidir. İlm öğrenmek bütün nafile ibadetlerden daha sevaptır. Çünkü kendine de öğreteceği kimselere de faydası vardır. Başkalarına öğretmek için öğrenen kimseye sıddıklar sevabı verilir. İlm hazinedir. Anahtarı sorup öğrenmektir. İlm öğreniniz ve öğretiniz. Her şeyin kaynağı vardır. Takvanın kaynağı ariflerin kalpleridir. İlm öğretmek günahlara keffarettir.